Ne kandili?
Ne yapayım?
Ya orospu çocuğu yazmayın. Kandil lan bugün.
<laughs> Hayda, olay karıştı.
Ne kandili diyorum, oç yazıyorlar ya.
Baba bugün İslam alemi, İslam, İslam. Müslümanlık günü. Oo, oo. Yolu şaşırmış bunların.
Beynim yanıyor.
Ya Yakup sen de bir sik yaptın yok, konuşup durma kardeşim ya. Ne yapayım
<laughs> Aynen öyle abi.
Ya baba doğru
Aynen öyle lan. Vallahi aynen öyle ya. Aynen öyle. Al benden de o kadar da ya.
Şov yapma, şov yapma ya.
Çalıp çalıp duruyorsun amına koyayım. Ne yapıyorsun?
Müslüman günü diyorsun, namaz kılmayı bilmiyorsun kardeşim. Ne anlatıyorsun?
Yemek çalıyorsun yarrağım her gün. Ne konuşuyorsun amına?
Madem Müslümansın gel Türkiye'ye gel, Türkiye'ye. Kaçak.
Yarrak gibi konuşuyor amına koyayım.
Kaçağa bak, gelmiş oradan havalı agalık yapıyor bana.
Yemek çalıyorsun, dayak yiyorsun amına koyayım. Hala konuşuyorsun.
Kardeşim Müslümanım diyorsun, hani namaz kılma bilmiyorsun.
Muhabbet çok iyi ya.
Ya bir sus birader ya. Kafamı şişirme zaten şişik kafam bu aralar.
Ondan sonra Müslüman mı?
Oğlum en son böyle muhabbeti askerde yapıyorduk yemin ediyorum.
Tamam. Bir sus.
<laughs> Daha yok ya.
Harbi kafasını vuracağım Muhammed'in kafasına en son olacak yani.
Yani can kardeşim, Yakup abi olarak sana haddini bildireceğim.
Kafasını alıp Muhammed'e vuracağım.